Hayırlı işler Tenço. Oo Celo gel. Hoş geldin. Şu belediye gidelim mi beraber hemen? Celo bir şey değişmeyecek ki. Niye değişmesin ya? Elimizde belgelerimiz var, izin belgeleri. E gider gösteririz, gerekirse başkana çıkarız ya. Celo o da emir kulu biliyorsun. Masraf avcı var işin içinde. Ya biliyorum bilmesine de. Bu paraları nasıl ödeyeceğiz onu bilmiyorum işte. Ben bir çay koyayım sana. Yok yok istemez gel buraya gel. Dur boş ver çayı Canım. Hı. Bak benim biraz üç beş birikmişim var. İkimize yetmez ama senin dükkanı kurtarırız. Oğlum bir dinle ya. Tamam oğlum anladım ya. Benimki dükkan seninki değil mi? Ya benim dışarıda masam olmasa da işliyor burası. Seninkiyle aynı mı benim dükkan? Eminim emin ve Levki dediğini yaptık tamam. E diğer insanlar ne olacak? Vallahi hiç bilmiyorum ne olacak. Asaf Avcı'dan bahsettin mi sen bizimkilere? Yok ben kimseye bir şey söylemedim. Bir de Perihan biliyor işte biliyorsun buradaydım. Sen de kimseye bahsetme bence. Yok söylemem En azından şimdilik. Söyle ben çay koyuyorum. İyi koy bari rahat durmayacağız. Ay gene çok sıcak hava çok. Size kahve yapıyorum Saadet babaanneciğim. Ay teşekkür ederim yavrum. Ben de bahçeden domatesleri topladım. Ben yıkarım onları. Ah, yavrum ellerine sağlık. Ee, Sevda sen ne zaman dönmeyi düşünüyorsun kızım? Ha, bilmem ki. Abim de hala yani. Tek sebep gerçekten o mu? Başka ne olacak Saadet babaanne? Demir. Yani biraz da o var tabii. Ah, ah. Ömer'i damat olarak alamadık ama inşallah seni gelin olarak alırız. Saadet babaanne. Söyle yavrum. Ben Demir'e çok aşığım. Ay ben sana kıyamam. Yani o ne düşünür bilmiyorum ama. Ne düşünürse düşünsün evladım. Sen düşündüreceksin. Şöyle biraz iş ve biraz cilve, naz. Erkek değil mi? Aklı kayıverir. Kayar mı gerçekten? Kayar kayar. Sen elinden geleni yap. Nazını yap, cilveni yap. Gerisi çorap sükün gibi gelir. <laughs> tamam. Ay ellerine sağlık yavrum. Afiyet olsun. İnşallah tez zamanda gelinlik kahvelerini içeriz. İnşallah. Hadi gel. Tamam, gel. Masalar da gitti. Ne yapsak? İçeridekileri mi çıkarsak? Nasıl gitti ya masalar? Şey, Demir sakin ol, ya. Ya dün zabıta geldi. Mahalledeki bütün masaları toplayıp gitti. Hay Allah'ım. Üstüne bir de ceza kestiler. Yani işte kaç kişisiniz ya? Beş tane masa yani sahip olsaydınız... ...olamadık işte Demir. Ne yapalım işte? Devletin memuru neticesinde. İyi de yani bütün esnafın masalarını mı topladılar? Yani Emir abinin dükkan falan. Hepsini hepsini. Ama iyi ki bir şey yapmamışsınız. Daha kötüsü olabilir. <laughs> evet Yasemin doğru söylüyor da. Bu ceza işi de zamansız oldu. Ulan tam işler yoluna girecek diyoruz. Bir an lak diye taklaya geliyoruz ya. Ya bir şey... Biri şikayet etmiş olmasın mı bize? Kim şikayet edecek ki bizi abi? Kim, niye biz şikayet etsin? Kim uğraşır bizimle? Yani. Bence hepimiz çalışalım. Yani bizi yıldıramayacaklarını anlasınlar. Kim yıldırmaya çalışsın kızım bize? Ne yıldırmasın? Yani devletin memurundan bahsediyor. Sonuçta kim bizi niye yıldırmak istesin ki? Evet, eniştem doğru söylüyor. Yani ben ondan bahsediyorum. Yani şimdi masalar alındığına göre çalışalım... ...para kazanalım ve geri alalım masalarımızı. Aa, sana ne oluyor Ayşo? Sen otur oturduğun yerde. Hani iş bulunması, çalışılması gerekiyorsa biz bulur çalışırız, merak etme sen. Abla ben neden duruyorum? Çünkü okuyorsun Ayşo. Bana düşmez ama. Ha. Hepimiz bir koldan çalışsak daha iyi değil mi? Hı. Yasemin haklı. Biz de bir şeyler yapalım hayatım. Aa, yapalım tabii hayatım. Sebep? Borç <laughs> aç. E tamam da size ne bundan ki? Sonuçta ailevi bir mesele bu. Yani. Tamam canım ailevi bir mesele ama sonuçta aynı çatı altında yaşıyoruz. Yani kiramızı zamanında ödesek, faturalara destek olsak fena mı olur? Çok iyi olur Ateş ama... ...nasıl? Yani biz bu... Behlül'le Bişter'in keyfini beklersek oho!